Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size yavruları annesi beslemediği için nasıl mama yapılacak onu göstereceğim arkadaşlar. Çok acıkmışlar. Bu iki yavru arkadaşlar yem yiyemiyor daha. O yüzden size mama yapımını göstereceğim. Arkadaşlar hemen içeriden suyumuzu alıp getireceğim. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için yapmamız gerekenleri söyleyeceğim şimdi. Yumurta sarısı, ee, cici bebe arkadaşlar. Cici bebenin bir tanesi yeterli. Bir de şırıngaya ihtiyacınız var. Biraz da ılık su. Arkadaşlar cici bebeyle karıştırıyorsunuz. Eziyorsunuz iyice. Tek kişi çektiğim için kameraya izlettiremiyorum. Evet arkadaşlar, iyice ezdikten sonra su damlatıyorsunuz biraz. Karıştırıyorsunuz arkadaşlar, böyle püre haline gelecek. Püre haline gelene kadar bir su eklemelisin. Hani şırıngaya çekebilecek kadar sıvı hale gelmesi lazım yani. Bir tane daha cici bebe ezeceğim. Çok az daha su eklersek çok oldu. Arkadaşlar gerçekten çok oldu. Bunu ayarını yapamadım. Hemen şuradan çekelim. Sadece yumurtanın sarısını kullanıyorum. Beyazı şırıngaya gelmiyor arkadaşlar. Çektim herhalde. Çok şey oldu ya. Katı oldu biraz. Çektim arkadaşlar. Yer ha. Buradaymış. Yavru kayboldu diyecektim. Arkadaşlar yavru bir iki gün sonra alışıyor. Şırıngayı kendi alıyor. Ama şu an ilk defa alacağı için bilmeyecek. O yüzden şırıngayı ağzına getireceksiniz. Kendi yiyecektir. Ağzına tutacaksınız. Ben vereyim arkadaşlar biraz. Kameranın orada olmuyor çünkü. İki kişi olsaydı biri de çekerdi. Ağzını açmıyor bir türlü ya.
Birazcık verdim. Kaçmasın. Bakabilirsiniz ağzına. Ağzının üstüne. Şimdi biraz daha vereceğiz. Bir rahat dursaydı. Çok acıkmışlar arkadaşlar. Ya nedense nazar oldu kuşlara. Çok güzel bakıyor diyorduk. Bakmadı yani yavruyu. Dövmeye başladı. Ağzına verdik biraz. O onu yiye dursun. O sırada diğerine verelim. Isırma. Buna vereceğiz arkadaşlar. Bu daha kolay ağzını açıyor. Hani ısırmak için açıyor. O da işimize yarıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ağzını hafiften açması yeterli oluyor. Biraz verdim. Kaçma. Kaçmaya çalışıyor. Aslında bundan sonra bu yeme alışacağı için yani hoşuna gidecek. Sen gel bakalım. Bu şekilde arkadaşlar sürekli yemleyebilirsiniz. Hani kusura bakmayın, tek kişi çektiği için videoyu olmuyor. Bakın ağzı açık ısırırken biz daha hafif akıtıyoruz. Hani çok değil arkadaşlar, çok az vereceksiniz. Kursağı dolacak, o zaman belli olur doydu. Bakın yiyor. Elimi ısırırken ağzına aldı. Önce hoşuna gitmez, sonra hoşuna gider. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup, abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni anlayışla karşılayın. İyi günler, görüşmek üzere. Ben daha bunlara vereceğim. Bu kadar yeterli olmaz. Yani kursaklarının dolması lazım.